Jackson, o vazonun kenarını neden balçık gibi yaptın? Bu bir seramik ustası simülasyonu, çamur güreşi değil. Willow'un yüzü bembeyazdı, gözleri ise son hızla dönen çarktan bir an bile ayrılmıyordu. Jackson homurdandı. Sakin ol, dert kutusu, deniyorum. Hem bu oyunun açıklaması bizi huzurlu bir yaratıcılık dünyasına davet etmiyor muydu? Nerede bu huzur? Tam o anda atölyenin köşesindeki fırından adeta bir kükreme yükseldi. Kapak şiddetle dışarı fırladı ve içeriden yükselen dumanların arasından yavaşça şekilsiz, kırmızı, altı kollu, insan boyunda bir heykel belirdi. Heykelin kolları ham kilden yapılmış gibiydi. Vücudu çatlaklarla doluydu ve her çatlakta yanan bir köz parlıyordu. Yüzü yoktu, sadece kızgın bir ateş deliği vardı. "İşte huzur," dedi Willow alaycı bir sesle. "Geleneksel, kızgın çamur iblisi bizi ziyaret ediyor olmalı. Sanırım son yaptığın vazo fazla ruhsuz olmuş." Jackson dehşetle bağırdı. "Bu bir boss mu? Seramik oyununda neden boss olsun ki? Ben sadece güzel bir kase yapmak istiyordum." Hızla eline en yakın olan şeyi kaptı, üzerinde çalıştığı, yarım kalmış devasa bir çömlek. "Şu işe bak, miskin kahraman," diye bağırdı Willow. "Sanırım sezgisel araçlarımızla savaşacağız. Çömleği üzerine fırlat." Jackson çömleği tüm gücüyle iblise doğru fırlattı. Heykel kollarından birini savurarak çömleği havada paramparça etti. Parçalar etrafa saçılırken iblisin vücudundaki çatlaklar daha da parladı ve yerden bir miktar ıslak kil canlanıp küçük, hızlı zıplayan kil zombilerine dönüştü. "Kil zombileri cidden mi?" diye inledi Jackson. "Bu oyunu kim yaptı böyle?" Willow, yan masadan bulduğu keskin bir ıspatulayı kavradı. "Boş ver şimdi onu. Onlar bizi yavaşlatırken sen fırının arkasındaki sırlar kutusunu açmaya çalış. Belki içinde bir lazer sır falan vardır." Jackson koşturarak fırının arkasına geçti. Paniklemişti. Neden her seramik atölyesinde bir sırlar kutusu olur ki? O zaman geldiğinde zombikile dönüşmekten kurtul diye. Ruhsuz romantik. Willow ıspatulayla kil zombilerinden birini ikiye ayırırken Jackson nihayet kutuyu açtı. İçinden parlayan bir şey çıktı, altın rengi, zarif bir vazo. Onu eline alır almaz atölyenin duvarları çatlamaya, parıldayan iblis ise kükreyerek küçülmeye başladı. "Vazo!" diye bağırdı Willow. "Bu bir sanat eseri değil, bu bir silah. Onu iblisin ateş deliğine sok." Jackson vazoyu iblise doğru fırlattı ama iblis son bir gayretle devasa kırmızı kolunu uzatıp vazoyu havada yakaladı. İblis ve vazo aniden parlak bir ışıkla kaplandı ve atölyenin tavanı büyük bir gürültüyle çökmeye başladı. Bu maceranın ilham kaynağı Pottery Master adlı oyun. Oyun linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Bu tarz hikayeleri seviyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve hype'lamayı unutmayın. Sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.